Şunu şöyle diksek nasıl olur? Daha iyi olur galiba. Bakalım kimse var mı YouTube'da? Saat 11'i geçmiş ya la Serdar. Şöyle. Kimse yok galiba. Yatmış millet, işe güce gidecek. Sen fenerimi gördün mü benim? Kimse gelmedi.
Şarjlı mı?
He.
Bayağı iyi. Tam işte.
Değil mi? Herkese iyi akşamlar, selamlar, saygılar. Güzel bir havza akşamından. İyi geceler, aleykümselam, aleykümselam. Evet. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar yalımızı. Vallahi bu pişecek. Yavrulara soğutup bir kısmını yavrulara vereceğim. Diğeri de sabah. Burada Serdar Baba burada. Hoş gelmiş, sefa getirmiş. Gelmiş ama boş gelmiş. Bize bir şeyler getirmedi hala. Gece gece şöyle yiyecek, içecek. İyi akşamlar, iyi akşamlar, selamlar, saygılar. Herkese. Valla etimiz pişiyor. Etimiz bir efsane yahni oluyor, efsane. Harbiden kaynadıkça fazla yağ da aşağıya akıyor. Etimiz pişiyor. Nereden baksan 80-100 kilo. Şöyle feneri de göstereyim size arkadaşlar. Yeni fenerimi şöyle. Öyle tık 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 bakın. Aya kadar gidiyor. Ay gibi oldu, görüyorsunuz mu altında? Burada Kızım, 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 kızım. Göze tutmam köpeğin hayatta. Şurada kurt, gerçek kurtçular içeride arkadaşlar. Boğuşuyorlar şu anda. Burada ne var bakın, burada dayı torunu yüklü. Çakal burun dayıları bize verecek inşallah 20 gün sonra. Burada katil puma. Burada evet bizim gene dayı soylarından Pars dişi. O da kızanı geldi. Hangisiyle işlemi yapacağız onun kararını veriyoruz. Burada torun kızı var. Sarı göz ve tor. Öyle gidiyor aşağıya doğru. Benim burada iki tane damızlık akbaş dişi yavrum var. Onların yeri ayrı. Onları da göstereyim size şuradan. Ya görünmüyor da gene şöyle bir. Dün akşam yayın... Aa, burada da pırpıtımız var bak çocukların. Şurada. Şuradalar geziyorlar şu anda. Miraç iyi akşamlar. Arkadaşlar ışığım harbiden 10 numara. Tesadüfen bir marketten aldım. Ama iyi iş görüyor. Serdar Baba yalnız pişiyor. İşte ne zaman pişerse piştiği kadar buradayız. Eski bir çürük kapım vardı, onu yaktım. Tabi altında bir dünya odun yaktık yani. En az bir 30-40 kilo odun yakmışımdır en az. Bu hale getirene kadar. Aleyküm selam, aleyküm selam. Alecai Baba selamlar. Erkin Kürt'ün, Habib Nacar, Varsol Baba, Kurtuluş, Murat abi herkese selamlar, saygılar. Şöyle yapınca da şöyle de böyle boynuma asayım. Şöyle göstereyim size. Serdar bunu böyle boynuma asıyorum abi. Tamam mı? Aha böyle. Ah, boynuma asık. Her yeri ısıtıyor işte. Ah. Hadi bir tane getireyim şöyle kurt boğanlardan size. Nasıl boğuşuyorlar ya? Nasıl boğuşuyorlar?
Hangisi boğuşuyor bunların? Hangisi? Benim odayı gasp ettiler. Ay maşallah, ay maşallah. Oo, siz anne çiğet mi getirdiniz size? Olmaz. Aks al. Vay keratalar vay. Vay gel bakayım sen gel. Sen gel bakayım gel. Gel eşek herif gel bakayım gel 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 gel. Ha. Bir tane alayım. Şöyle iki muhabbet edelim bununla. Işığı da şöyle biraz gözükmüyor mu ya? Şöyle öne alayım. Heh. Bu da gözüküyor. Vay kerata vay. En koyuları bu. En koyu kırçıl bu arkadaşlar. İşlerinde. Az daha bekleseymiş simsiyah olacakmış. He. Aha. Hadi geç annenin yanına hadi. Anne de efsane. Bakın şöyle göstereyim. Heh. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu kısmı. Bunlar var ya. Harbi kurt katili, kanı taşıyor kurt katili. Bu ara çok yoğunluktan çiftliği de toplayamadım. Epey bir dağınık. Ay maşallah, ay maşallah. Sen ne arıyorsun orada? Gel. A'da dayı. A'da göstereyim size. Tam dayı işte bu. Dayı, ayrıca dayı büyük büyük dedeleri oluyor. Baba tarafından.
Sivas'ta da kara kafa kanı girince koyu kırçıllık biraz daha ağır bastı. Ama şu mesela koyu gözüküyor, koyu değil, açık arkadaşlar. Yanarsınız. Yanarsınız, hayır. Tek, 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 geç bir tarafa. Geç. Hayır. Al onu Serdar, al. Al götür onu, al. Şunu da götür ya. Şunu da götür içeriye. Bunlar ateşi ateşi bilmiyor, yanar. Geçmiş bayramınız tekrar mübarek olsun arkadaşlar. Böyle bir merhaba diyeyim dedim. Her şey gönlünüzce olsun. Şöyle kendimize de tutalım bakalım. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.